Pandemi dönemindeki tüm e, süpermarketlerdeki alışveriş alışkanlıklar değişti. Şimdi tüketicimiz, müşterimiz daha önce marketlerde daha çok vakit geçiriyordu ve şu an zaman geçirmiyor ve daha öncesinde günlük müşteri üç defa alışverişe geliyor. Şu an bir defa geliyor ve hızlı alışveriş yapıyor e, mağazamızda.
Peki pandemi dönemiyle öncesini karşılaştıracak olursak nasıl bir tablo çıkar ortaya? İşte cevabı.
Efendim şu anda dokuz ay öncesine, yani Şubat ayına dönüyoruz. Efendim şu anda dokuz ay önce Şubat ayındayız. Vatandaş bu ayda ne alıyordu? Market alışveriş sepetine ne dolduruyordu ve ne kadar ücret ödüyordu? Şu anda ben alışverişimi yaptım. Ödeme kısmına geldim.
Muhabir arkadaşım Hasan pandemiden önceki dokuz ayın alışverişini yaptı. Yani Şubat ayının alışverişini yaptı. Bense bugünün alışverişini, yani pandemi döneminin alışverişini yapacağım. Bakalım pandemide alışveriş sepetimize biz en çok neyi dolduruyoruz, en çok ne alıyoruz hep birlikte göreceğiz. Ben de alışverişimi tamamladım. Fark etmişsinizdir ki en fazla temizlik malzemesi aldım. Pandemi döneminin bize kazandırdığı en büyük alışkanlıklarından biri temizlik. Ona göre de reyonda şekillendi zaten ne alacaklarım, en fazla temizlik malzemesi aldım. Şimdi ben de bunları hesaplattıracağım. Bakalım ne kadar bir ücret ödeyeceğiz. Hep birlikte göreceğiz. Yaptığım alışveriş dört yüz altmış sekiz lira tuttu. Efendim gördüğünüz gibi burada en fazla temizlik malzemesi aldım. Pandemi dönemi birçok alışkanlığımızı değiştirdiği gibi market alışveriş kültürümüzü de büyük oranda değiştirdi.
Market ürünlerindeki alışveriş çok farklılaştı. Burada temizlik ürünleri, hijyen ürünler, kolonya, maske gibi farklı kategoriler açıldı. Yani insanlar hiç daha önce evine alışveriş yapmadığı dezenfekte gibi ürünler şu anda markette bizim bir numara haline geldi. Bu da herhalde bu şekilde böyle devam edecek. Daha önce hiç kullanılmayan ve satılmayan ürünler şu an daha çok ön plana geldi. O yüzden temizlik ve hijyen ürünlerindeki pazarımız, satış pazarı yüzde otuz daha arttı.
Sadece alışveriş Alışveriş listeleri değil değişen, uzaktan alışverişi de daha çok benimsedik, hatta birçoğumuz öğrendik.
Online alışveriş şu anda e, Türkiye'deki en son rakamlara göre yüzde yüz altmış altı, yani yüz altmış altı değil, yüzde yüz altmış altı Türkiye'de online alışveriş, internet alışverişi arttı. Artık alışveriş kültürü daha önce Avrupa'da ve dünyada hep internet üzerineydi ama şu an Türkiye'de bu geç kalmıştı. Pandemi bunu Türkiye'de ve Konya'da ciddi anlamda hızlandırdı ve o yüzden online ve internet sitelerinin alışveriş alışkanlıkları şu an bir hayli arttı. O yüzden e, alışveriş oraya kayıyor. Marketlerde de şu an eskisi gibi e, çok böyle yoğun e, olmuyor artık.